Merhaba sevgili ruhtaşım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Senin için kahvemi içtim, niyetlendim ve kapattım. Hadi istersen şimdi sen de gel. Niyetini, dileğini, her neyse kalbinden geçen, gönlünden geçen tut ve dile. Senin için evrenden ne gibi mesajlar geliyor bize? Hep beraber bakalım, öngörülerde bulunalım, enerjilerde buluşalım inşallah. Ve güzellikler bizimle olsun diyelim tabii ki. Hazırsan hemen başlıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Hiç zorlamaya gerek kalmadı. Gördüğün gibi sevgili ruhtaşım, sen de şöyle bak istersen. Ufak tefek sıkıntılarımız var. Evet. Ama büyük bir parçayı attık. Yakın bir zamanda atıyoruz inşallah. Şöyle bakıyorum. Güzel bir balığın var, kısmetin var ama biraz daha zamanı var. Beklemelisin. Bir teklif alabilirsin, iş teklifi alabilirsin. Bununla ilgili telefon konuşmaları yapabilirsin, görüşmelerin olabilir burada. Şöyle bir bakıyorum, hem bu bir balık hem de kocaman bir dinozor gibi büyükçe bir kısmet, evet, sana gelecek. Önce normal bir kısmet gibi gözükecek fakat ilerleyen zamanda senin de azmin ve kararlılığınla bu şansı sen çok güzel kullanacaksın ve kendi lehine çevireceksin. Bir kariyer yapabilirsin, bir para birikimi yapabilirsin, bir yatırım yapabilirsin. Ama çok güzel bir gelişme hayatını etkileyecek olumlu anlamda. İnşallah diyorum. Fincanımızın dibinde ufak tefek sıkıntılar çıkmış. Özellikle iki tane karar çıkmış. Bir tane anahtar çıkmış. Bir kapı açılabilir, gizli bir durum ortaya çıkabilir. Ya da bir olaya ayak basabilirsin. Artık benim halletmem gerekiyor diyebilirsin. Kendi gücünü ve varlığını ortaya koyman gereken bir durum ortaya çıkabilir. Bu kararlarda senin de mutlaka söz hakkın olabilir, kullanmalısın, geride durmamalısın. Yenilik var çünkü sonrasında çok da güzel bir yenilik var. Zaten sonrasındaki bu iş görüşmeleri ve hayatının değişmesi de buna bağlı gelişecek büyük ihtimalle.
Şöyle biraz bakalım. Kalbin çıkmış. Çok güzel, tertemiz bir kalp var burada. İki kişi bir araya gelip konuşacaklar. Farklı kararlar alacaklar, anlaşmaya varacaklar. Yani burada önce bir tartışma yaşanmış. Sonra bu kalp evet tatlıya bağlanıyor. Bu ilişki, bu sevgi ufak bir ayrılığın, kısa bir ayrılığın sonrasında tatlıya bağlanıyor. Yanlış anlaşılmalar düzeltiliyor. Hatta burada bir koç kafası çıkmış. Koç çıkmış diyeyim artık, kocaman. Sen de görebiliyor musun sevgili ruhtaşım? Bir adak, bir niyet, sanki hani böyle bir isteğin kabul olmuş da artık ya ben böyle istememiştim, bana daha fazlası geldi, daha güzeli geldi şeklinde çok mutlu olacaksın, çok memnun olacaksın ve şükredeceksin. Kesin şükredelim, lütfen şükredelim. Yaşadığımız her şey için, her nimet, her güzellik için Rabbimize şükredelim, unutmayalım. Şükür çok önemli. Burada bir çocuk görüyorum. Kucağına bir çocuk alıyorsun. Müjdeli bir haber olabilir. Eğer ki evlat sahibi olmak istiyorsan hayırlı sağlıklı evlatlar olsun inşallah diyorum. Böyle bir isteğe, dileğe de kavuşuyor olabilirsin. Çok da güzel bir haber alıyor olabilirsin. Bir yoldan özellikle. Yoldan gelen bir haberim var diyebilirim sana. Ve bir çatı çıkmış. Yuva, hane çatısı bu. Yuva kurma, yeni ev alma ya da farklı bir yere taşınma olabilir. Sevdiğin insanla bunun kararını veriyorsun ve yolunuza öyle devam ediyorsunuz. Peş peşe aldığınız kararlar var. Yani iş, ev, aşk hepsi bir arada çözüme ulaşıyor. Burada iki tane de kapı çıkmış. Çok güzel. Bir erkek görüyorum burada fincanın dibinde. Bu erkek biraz sıkıntılı çıkmış. Kafası çok dumanlı çıkmış. Çok dertlere, sıkıntılara böyle kendini boğmuş bir erkek var. Bu sen olabilirsin. Senin çevrende tanıdığın biri olabilir. Eğer beni dinleyen ruhtaşım sen kadınsan bu karşındaki erkek olabilir. Beni dinleyen ruhtaşım sen erkeksen bu sen olabilirsin. Büyük ihtimalle içine bu kadar dert etme, bu kadar büyütme bu sorunları. Çünkü hallolacak. Zaman içinde hepsi hallolacak. Maddiyattan maneviyata kadar.
Sana dert olan durumlar peş peşe peş peşe hallolma dönemine giriyor, durumuna giriyor. Yeter ki biraz daha sabırlı ve olumlu bak olaylara. Kimseyle tartışmaya girme, duygusal hareket etme şu an için. Yani dengede kal. Ne çok hani planlı programlı ne de çok böyle duygusal değil. Tamamen dengeli bir şekilde hareket etmen gerekiyor. Sana doğru gelen bir kadın var burada. Şöyle bir toplantı ya da bir buluşma şeklinde bir durum var. Burada davet edilmeyen ama bu toplantının, görüşmenin olduğunu duyan bir kadın diyeyim, bu toplantıya, bu görüşmeye dahil oluyor. Yani kendini emrivaki ve zoraki bir şekilde davet ettirmiş oluyor ve 1, 2, 3, 4, 5 kişi toplanıyor. Bu kadın geldiğinde 6 kişi oluyorsunuz. Yani beklemediğiniz, istemediğiniz, belki de hani biz onsuz bazı şeyleri konuşmalıyız, karar vermeliyiz dediğiniz noktada <laughs> maalesef bu kadın geliyor. Çünkü arada bir köstebek var, ona haber uçuran biri var aranızda diyebilirim. Yani burada laflar, sözler, biraz dedikodular var tabii ki. O anlamda konuşuyorum. Bir işle alakalı olabilir, iş çevresi olabilir, akraba ilişkilerinde olabilir. Yani bir toplanma, bir araya gelme durumlarınız var. Farklı bir insan, bir kadın da bu toplantıya böyle kendi kendine geliyor. Çünkü arada biri söylemiş, aranızdaki bir insan ona söylemiş bu durumu. O yüzden gelsin ve onun yüzüne söyleyin. Önemli olan da bu. Aslında bu toplantının amacı ve bu şekilde dönüşmesinin amacı da artık onun bazı şeyleri öğrenmesi gerekiyor. Yüzüne söylemeniz gerekiyor gibi çıkmış burada. Hayırlısı olsun bakalım diyoruz. A harfi çıkmış. Ankara'nın A'sı, Niğde'nin N'si şeklinde. Bu güzel bir olay, güzel bir müjdeli haber olarak düşün bunu. İsmini de öyle. Senin isminde olabilir, bu olayla ilgili olabilir. Görüşeceğin insanın isminde olabilir. Yaşadığın şehir olabilir. Hiç fark etmez. Hayatına göre yor lütfen bu harfleri. Bu arada kişiye özel bakmadığımı bilin sevgili dostlar, ruhtaşlarım. Genel olarak bakıyorum. Ne denir? Kolektife yönelik bakıyorum. Kendinize uyanları tabii ki alıp kabul edin lütfen.
Evet, en son söylediğimiz Ankara'nın A'sı ve Niğde'nin N'si ile ilgili güzel bir haber var, güzel bir oluşum var. Yine burada şehir dışından bir haber çıkmış. Şehir dışından bir gelen olabilir. Büyük ihtimalle anlık bir durumla, anlık bir kararla gelen bir insan var. Bunun da haberi geliyor zaten. Önemli kararlar arifesinde olabilirsin sevgili ruhtaşım. Sakin ol, sabırlı ol ve korkmadan adımını at. Çünkü önü aydınlık. Çünkü zaten bir dinozorun çıkmış, balığın var. Korkmadan adım at. Gerisi çok güzel ve olumlu bir şekilde gelecek sana. Yani kısmetlerin eline avucuna düşecek diyebilirim. O yüzden lütfen korkmadan adım atabilirsin, korkmadan karar verebilirsin. Yeter ki kalp kırmadan, kendi gönlünü de yaparak olaylara bakış açını değiştirerek bunun kararını vermen senin hayrına olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden öfkemize ne yapıyoruz? Hakim oluyoruz. Lütfen. Evet, şöyle akıtalım hemen. Çok kolay, güzel bir fal oldu bu. Enerji çok iyi. Artı pozitif şeyler zaten fazlasıyla var ve kendiliğinden çok kolay aktı ve gitti. Yani kolaylıklar, güzellikler geliyor. Güzel günlere doğru ilerliyoruz inşallah. Niyetlerin, dileklerin gördüğün üzere sevgili ruhtaşım kabul oluyor. Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Maddi manevi şekilde ne dilediysen gayet güzel bir şekilde, temiz bir şekilde kabul oluyor. Gönlüne göre oluyor diyorum inşallah. Hane içimiz aydınlık çıkmış. Bir kalabalık, bir güzellik yaşayacaksınız. Hanece, ailece özellikle bir kutlamanız olabilir. Bir nişan, bir düğün, düğün haberi olabilir. Ya da böyle evliliğe adım atacak bir çiftin size müjdesi olabilir şeklinde düşün. Bu senin için de geçerli. Sen de böyle bir duruma adım atıyor olabilirsin sevgili ruhtaşım. Yeni bir evlilik, yeni bir durum gerçekleşiyor burada. Gerçi burada da bir kalp ve sevdiğin insanla kararlar çıkmıştı. Eğer hayatında kimse yoksa yeni bir insan geliyor. Bu senin için ilerleyen şu. Beni ne zaman dinliyorsan, hangi zamansız zamanda dinliyorsan o anki enerjide geçerli olsun. Niyetini de bu şekilde zaten kapatmış olmuştuk diyelim. <laughs> Biraz Türkçeyi farklı kullandım. Çok pardon.
O zamandan itibaren geçerli enerjilerde gönlüne göre, kalbine göre, huyu huyuma, suyu suyuma, gönlü gönlüme uygun bir kişi evet seni buluyor. Gönlüne göre bir aşk, bir sevgi sana doğru geliyor. Bu yüzden lütfen hayır deme. Kesinlikle hayır deme. Mümkünse hatta bu zamanlarda hiç hayır deme. Evetli günlerdeyiz. Güzelliklere, doğruluklara, sadakate, sevgiye, merhamete, vicdana, hepsine evet, hepsine evet diyoruz. Olur mu? Çok da güzel bir kuşum var burada, uçarak geliyor ve böyle dolu dolu bir şeyler getiriyor sana, hediye alıyorsun. Hediyelerin geliyor. Müjdeli haberlerim var, hediyelerim var. Hane içi zaten çok güzel bir kutlama var. Çok güzel bir birliktelik var. Burada böyle senin ve sevdiğinin bir araya gelip kararlar alacağınız durumda sizi yalnız bırakmayan arkadaşlarınız var. Hatta anlık spontan gelişme olarak söyleyeyim. Belki orada bir yüzük takma, bir söz kesme, güzellikleri hep birlikte şahitli bir şekilde yaşama durumunuz olabilir. Çok da güzel çıkmış burası. Gerçekten baktıkça bakasım geldi. 7 rakamı çıkmış. 7 aynı zamanda melek sayısıdır biliyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. İnşallah güzellikle, kolaylıkla her şey gönlünüzce olsun. Sevgi falı çıkmış. Tamamen sevgi ve aşk üzerine çıkmış bu fal. Aşk isteyenler, sevdiğiyle barışmak isteyenler hepsi çok güzel ve olumlu çıkmış. Sakin ve sabırlı olalım yeter ki güzelliklerde, olumlu duygularda kalalım. Senaryolar yazmayalım lütfen. Senaryo yazmayalım, gerçekliğe odaklanalım. Yani gerçeklik bizim için her zaman için önemli. Lütfen gerçeklikte kalın diyorum. Evet sevgili ruhtaşım, anlık durumda falımız bu kadar. Hadi bakalım şimdi bir niyet, bir dilek. Senin için bir mesaj kartı öncelikle seçeceğim. Sonrasında bu kartlarla sana niyetin, dileğin neyse o zaman bakacağım. Hemen anlık enerjide şu an beni dinleyen sevgili ruh taşıma bir mesaj kartı istiyoruz. Evet. Haydi bakalım, Bismillah diyorum. Anlık enerjide sana nasıl bir mesaj geliyor? Bakalım.
Gizli lütuf. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz. Lütfen sabırlı olalım, üzülmeyelim. İnci tanesi çıkmış. İnci en derinlerdedir, en güzelidir, en değerlisi, en kıymetlisidir. Hiçbir şey de göründüğü gibi değildir. Ne demiştik? Senaryo yazmıyoruz kafamızdan lütfen. Çok da güzel bir mesaj geldi. Hadi şimdi bana bir soru sor. Sevgili ruhtaşım çok açıldı. 2-3 tane. Tek kart olsaydı alacaktım. Haydi bir soru sor. Evet, şu an beni dinleyen sevgili ruhtaşımın sorusuna cevap olarak bir mesaj istiyoruz. Evet, hemen açıyorum. Karta göre ek bir kart da çekebilirim. Evet, belki cevabı çıkmış. Kılıç Kraliçesi, sorunun cevabı net iletişim doğruları çıkarır. Lütfen net olun. Doğru ve kısa cümlelerle olayı netleştirip açıklayın ki daha anlaşılır olsun. Zeki, anlayışlı, bağımsız bir kadın enerjisi, dişil enerjisi çıkmış. Burada inatçı bir kadın var dediğim dedik bir kadın var. Özellikle Başak Burcu, toprak grubu enerjisi çıkmış. Aynı zamanda hava grubu enerjisi de çıkmış. Fakat duygularda su grubu enerjisi yaşanıyor. Baskın olarak Oğlak, Başak, Boğa diyebiliriz. Özgürlük anlamında hava grubu yani terazi diyebiliriz. Burada belki cevabı çıkmış. Neden belki? Sor, neden belki olmalı? Ah, bu da belki çıktı. Kılıç altılısı. Bir yeri terk etmen lazım. Bir şeye karar vermen lazım. Burada bir karar netleşiyor ama yine beklemeye alıyorsun demek ki. Lütfen beklemeye alma. Adım at, harekete geç diyor. Evet, 6 rakamıyla 6 gün içinde. Yine belki. Neden bu kararsızlık? Bir olgunlaşma zamanın var, bir olgunlaşma dönemindesin. Çok belki çıktı. Su grubu enerjisi, su grubu enerjisi, yengeç, akrep, balık. Lütfen net olalım, karar verelim artık. Bak, ilk başta düşündüğün, vereceğin karar aslında olması gereken şey. Lütfen bir an önce karar ver. Belki belki cevabı çıkmış, senaryo yok. Gerçekliğe odaklan ve hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Kesinlikle. Düşündüğün şey göründüğü gibi değil. Zorluklarla evet mücadele ettin ve başarıyorsun. Ve bir devri kapatıyorsun, yeni bir döneme adım atıyorsun. Korkma. Artık hayır değil, evet diyorsun. Bir an önce evet diyorsun çünkü Tılsım Kralı geldi.
Cesaretini toplayıp evete yürüdüğün zaman tılsım kralı seninle. Burada da ateş grubu yine ve toprak grubu enerjileri var. Koç, aslan, yay, boğa, başak, oğlak. Çok da güzel enerjilerdir, çok da kalıcı enerjilerdir. Hayatının köklü ve maddi manevi bolluk bereket içinde değişeceğini sana müjdeliyor. Lütfen kararını ver, kararsızlık iyi değildir. Evet sevgili ruhtaşım, beni dinlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. Bugün biraz uzun sürdü bakımımız. Tarot kartlarımızla da biraz renklendirdik ve mesajlarımızı aldık. Beni dinlediğin için öncelikle çok ama çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bütün ruhtaşlarıma, bütün dostlarıma sağlıkla, sıhhatle, mutluluk, bolluk ve bereketle kalın öncelikle. Sevgiyle kalın, sevgi dolu olun, sevgili olun. Siz sevgili olun, karşı taraf size sevgili olsun ve seçimlerimize lütfen çok dikkat edelim. Kendimizi bilelim, kendimizi tanıyalım. Öyle güzel enerjileri kendimize çekelim, olur mu? Hepinize ama çok teşekkür ediyorum. Kanallarımı, sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmazsanız, beğeni ve yorum yapmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ne kadar göremesem de, tanımasam da hepinize sevgilerimi yolluyorum, güzel dileklerimi yolluyorum. Sevgiyle hoşça kalın diyorum.